on üç Aralık iki bin yirmi beş tarih ve beş yüz seksen altı sayılı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğine ilişkin basın açıklaması yapmak üzere hoş geldiniz. Vergi sistemimizin temel amaçlarından birisi adil, şeffaf, izlenebilir, sürdürülebilir mali yapısının tesis edilmesidir. Bu yapının güçlenmesi için basit usule tabi mükelleflerin gerçek usule geçirilmesinin gerekli olduğu meslek camiamız tarafından öteden beri ifade edilmiş ve bu yolda yapılan çalışmalar desteklenmiştir. Gerçek usule geçiş, belge düzeni, defter tutma ve beyan sisteminin güçlenmesini sağlamakla mali verilerin sağlıklı ve doğru yönetilmesi, kamu gelirlerinin sürdürülebilirliği açısından önem arz etmektedir. Eşitlik ve adalet ilkesine aykırıdır. Bu durum kayıt dışılığın artmasına, vergi gönüllü uyumun azalmasına, vergi gelirlerinin azalmasına ve ayrı bir disiplin olan muhasebe ve denetim mesleğinin tahrif edilmesine neden olmaktadır. Bu ise eğitim ve sağlık gibi kamu hizmetlerinin yürütülmesi, emekliye zam yapılması, işçinin asgari ücretine devlet desteği verilmesi gibi konularda bütçede yeterli kaynak bulunmamasından nedenler arasında gelecektir. iki bin yirmi altı bütçesinin mecliste tartışıldığı bu günlerde bu tebliğ tam bir garabet olmuştur. Bu sebeple anılan düzenlemede hiçbir kamu yararı yoktur ve ülkesini seven her yurttaşın buna karşı durması gerekmektedir. Üyelerine şirin gözükmek için tüm vergi sisteminin yerle bir edilmesini talep edenlerin ve karar vericileri yetki kadar bilgilendirmeyip bu çarpıklığa izin verenlerin şu sorulara cevap vermesi gerekmektedir. bir. Esnaf odalarının yöneticileri yanlış tutulan muhasebe kayıtlarından ve gerçeğe aykırı beyannamelerden tıpkı meslek mensuplarımız gibi tüm mal varlıkları ile sorumlu olacak mıdır? iki. Hiç değilse bu yöneticilerin bir disiplin sorumluluğu olacak mıdır? üç. Gerçek usulde vergilendirilecek bu kadar mükellefin muhasebesi hangi teknik altyapı ve bilgi ile odalar tarafından tutulacaktır? Bu esnafların mevzuatta yer alan yükümlülüklere uyup uymadıkları kim tarafından kontrol edilecektir? Örneğin bir mükellefe vergi idaresinden izaha davet yazısı geldiğinde bu mükellefin müşavirliği oda tarafından yapılacak mıdır? Doğru yönlendirilmeler yapılmadığında esnafın uğrayacağı zararın sorumlusu kim olacaktır? dört. Esnaftan muhasebe ücretini odalar toplayacağına, bu durumda Kurumlar Vergisi Kanunu uyarınca iktisadi işletme oluştuğuna göre kuruluş amaçlarına aykırı olarak devasa muhasebe ofislerine dönüştüreceğiniz bu meslek odalarından kurumlar vergisi beyannamesi istenecek midir? İşi ehline bırakmayı şiar edinmek gerekirken liyakatı olmayan kişi ve kurumlara iş yaptırmaya kalkmak hangi bilim, felsefe ve inanış ile bağdaşmaktadır? Ve belki de acı soruyu şöyle sormak gerekmektedir. Kamu idaremiz ne zaman her türlü mali politikayı sahada uygulayan muhasebe camiasının hayrına ve lehine bir işe imza atacaktır?
Unutulmamalıdır ki meslek mensupları tüm mükelleflerin yanı başındadır ve siyasi bir etki değerlendirmesi yapılacak ise bu camia en başta göz önünde bulundurulmalıdır. TÜRMOB, odalar, yüz otuz beş bin kişilik meslek camiası olarak vergi sisteminde onarılamaz hasarlar açacak bu düzenlemelerin yürürlükten kaldırılmasını talep ediyoruz. Bu düzenlemelerin yürürlükten kaldırılmaması halinde her türlü hukuki mücadeleye sürdüreceğimiz, akıl ve mantığın almadığı bu çarpık uygulamanın destekçisi olmaya tevessül edecek meslek mensupları hakkında da her türlü tedbiri alarak mesleki düzeni sağlayacağımızı buradan kamuoyuna ilan ediyoruz. Herkese teşekkür ederim.